Bizim de zaten okul olarak özellikle istediğimiz çiftin doğal görünmesi.
Çiftin sevdiği bir müzik üzerine koreografi yapmak, ilk dansı yapmak daha güzel oluyor. Çünkü o duyguları hissetmesi, o parçayı yaşamaları mümkünse.
Çift ve bir eğitmen birlikte ders yapıyorlar. Herhangi bir grup halinde ya da başkalarıyla birlikte olmuyorlar.
Bir Dans Arası'ndan herkese merhaba. Bugün yanımızda konuklarımız Çetin Memmi ve Ercüment Aydın burada. Merhabalar.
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 Bugün düğünlerin klasikleşmişi olan düğün dansından bahsedeceğiz. İlk olarak şu soruyla başlamak istiyorum. Düğün dansı nedir?
Düğün dansı yani ilk dans, yeni evlenen bir çiftin nikahından hemen sonra bir eş olarak yaptığı ilk paylaşımdır. O yüzden yeni evlenen bir çiftin hayatındaki en önemli anılardan biridir.
Peki düğün dansı çeşitleri nelerdir?
Düğün dansı çeşitleri olarak özellikle rumba, vals, bachata, salsa, lindy hop gibi birçok dans, eşli dans çeşidi seçilebilir. Bunun yanı sıra geleneksel danslardan da seçimler yapılır. Örneğin bir zeybek düğünler için oldukça güzel, yakışan bir danstır. Bazen de çiftlerimiz iki dans hazırlayabiliyorlar düğün için. Örneğin bir rumba ya da bir vals koreografisi yaptıktan sonra, nikahtan sonra diyelim ki pastadan sonra da güzel bir zeybek gösterisi yapabiliyorlar. Bunun dışında bazen de düğün danslarını ya da düğünlerini daha görkemli hale getirmek için çiftler daha e, hazırlıklı, daha planlı bir çalışmayla adeta e, güzel bir şov, güzel bir gösteri hazırlayabilirler. Bunun için de bazen kendi arkadaşlarından, bazen de profesyonel dansçılarımızdan yardım alabilirler.
Peki bunları düğünde sergilemek için herhangi bir dans geçmişi veya yetenek gerekli midir?
Gelen çiftlerin dans geçmişi olması ya da çok yetenekli, çok hareketli olması gerekmiyor. Seçilen dansa göre ya da müziğe göre zaten bir koreografi hazırlanıyor. Dolayısıyla gelen çift damat ya da gelin ne yapacağını birebir biliyor, koreografileri ezberliyorlar ve e, bu program bittiğinde, dersler bittiğinde çok da başarılı bir şekilde sergileyebiliyorlar.
Peki müzik ve dans seçimi nasıl oluyor? Burada birçok çeşitten bahsettiniz. Bunlara nasıl karar vermeliyiz?
Şöyle, biz genelde şunu tavsiye ediyoruz. Özellikle çiftin sevdiği bir müzik üzerine koreografi yapmak, ilk dansı yapmak daha güzel oluyor. Çünkü o duyguları hissetmesi, o parçayı yaşamaları mümkünse daha iyi seyirciye geçmesini ya da gelen misafirlere geçmesini sağlıyor. İlla seçilen bir vals müziğinde vals yapmak da gerekmiyor. Farklı müziklerde kullanabiliyoruz. Eğer gelen çift belli bir müzikle geliyorsa, sevdikleri bir müzikle geliyorsa o müziği dinliyoruz. Uygunsa o müzik üzerine bir koreografi hazırlanıyor. Eğer müzikleri yoksa da eğitmenimiz müzik seçiminde yardımcı oluyor. Müzik arşivimizi dinletiyoruz. Beraber seçim yapıp uygun bir müzikte uygun bir koreografiye başlanıyor. Dans seçimi de müziğe göre değişiyor genelde. Hani müzik valsse vals, bachata ise bachata, rumba ise rumba tabii ama şart da değil. Güncel müziklerde, popüler müziklerde vals yaptığımızda olabiliyor. Mühim olan o parçada çiftin kendini iyi hissetmesi.
E, dans seçimi de tabii ki önce müziğe göre, bir de gelinin damadın tercihine göre olabilir. E, özellikle gelinliklerin daha kabarık, daha farklı modellerde olması sebebiyle gelinlikler de bu konuda rol oynuyor. Aynı şekilde figür seçimleri de çok sizi zorlamayan ama şık görünen figürler seçiliyor ya da danslar seçilebiliyor.
Peki müzik seçimini, dans seçimini yaptık diyelim. Düğün dansı derslerine nasıl başlıyoruz? Dersler nasıl yapılıyor?
Düğün dansı e, almaya karar veren çiftlerde e, öncelikle müzik seçimini yaptık, dans seçimini yaptık ve devamında da bir program yapılıyor. Düğün dansı dersleri daha çok özel ders şeklinde yapılıyor. Yani özel ders dediğimiz çift ve bir eğitmen birlikte ders yapıyorlar. Herhangi bir grup halinde ya da başkalarıyla birlikte olmuyorlar. Özel, ayrı bir şekilde salonda birlikte çalışıyorlar. Derslerin süresi genelde birer saat oluyor ve biz bu süreyi haftalara yaymayı tercih ediyoruz. Özellikle düğünden üç dört hafta, en az üç dört hafta önce başlamasını tavsiye ediyoruz çiftin ki son dakikaya kaldığımız takdirde birazcık acele etmek gerekiyor. Bu çiftin hem yoğunluğu hem de stresini arttıran bir faktör olabiliyor. O yüzden bizim çiftlere tavsiyemiz mümkün olduğunca düğünden üç dört hafta ya da bir buçuk ay öncesinden e, bizlerle bağlantıya geçip program yapmaya başlamamız. Ee, dediğim gibi özel dersleri planlıyoruz ve daha sonra her hafta olacak şekilde ya da birkaç gün arayla olacak şekilde düğün danslarımızı tamamlıyoruz. Tabii ki bu dediğim hani bir dans e, hazırlanacağı durumlarda ama bazen çiftlerimiz az önce dediğimiz gibi e, birden fazla dans da isteyebiliyorlar ya da daha e, detaylı konsept bir koreografi isteyebiliyorlar. Bunun için de daha önceden tabii ki başlamalarında fayda var ve eğer e, dilerlerse e, mesela iki dans hazırlanacaksa ya da daha detaylı bir koreografi hazırlanacaksa çiftin bu üç dört haftalık süresini daha da fazlalaştırması gerekiyor. Yani en az belki bir iki ay, belki bir üç ay önceden gelip e, danışmaları ve ona göre de plan program yapılması gerekiyor. Program yapıldıktan sonra ders saatlerini özellikle e, çiftin e, uygun olduğu saatlere göre ayarlamaya çalışıyoruz. Bu hafta içi akşamları olabiliyor, gündüz saatleri olabiliyor. Yani çift eğer çalışıyorsa genelde hafta içi akşamları ya da hafta sonu tercih edebiliyor. Ama çiftin çalışma saatleri ya da e, saat kullanım konusunda esneklikleri varsa günün herhangi bir saatinde dersler yapılabiliyor.
Peki derslerin işleyişi nasıl oluyor? Derslere gelirken neler getirmeliyiz? Derslerde nelere dikkat etmeliyiz?
Hı hı. Şimdi dersler zaten özel ders şeklinde oluyor. Ee, ilk derste genelde temel çalışılıyor ya da modüler figürler çalışılıyor. Sonra bunu ikinci dersten itibaren birleştirmeye başlıyoruz. Koreografi haline gelmeye başlıyor.
Yani ilk dersten aslında dans etmeye başlıyorsunuz. Rahat kıyafetlerle gelin, hareketlerinizi engellemesin. Sadece ikinci dersten itibaren özellikle gelinin ayakkabısını getirmesini istiyoruz. Çünkü o ayakkabıya genelde topuklu ve yüksek olduğu için ayakkabıya alışması gerekiyor. E, tarlatan önemli gelin için çünkü çok kabarık modellerde figürü ona göre yapabiliyoruz ya da damatta olan mesafesini ona göre ayarlamamız gerekiyor. Bizde tabii bizde de tarlatan var. Birkaç farklı çeşit. Onları da kullanıyoruz ama ideali gelinlikte kullanacağınız tarlatan. Yani ikinci dersten itibaren gelin ayakkabısını ve tarlatanını getirebilirse iyi olur. Damat bu konuda biraz daha rahat. Son derse en azından ayakkabısını getirebilir. Bir de son derste tabii ki gelinlik damatlık gibi olma, olmaz ama o tarzda biraz abiye diyebilelim. Hani o dansı gösteren kıyafetle gelirlerse daha güzel oluyor.
Son dönemlerde daha da popülerleşmeye başladı. Düğünleri çiftler ve arkadaşlarıyla birlikte şova çeviriyorlar. E, bu tarz çalışmalar yapılıyor mu peki?
Evet, bu tarz çalışmalarda yapılıyor. Bazen çiftler bunu tercih edebiliyorlar. Aslında güzel de bir tercih oluyor. Dediğimiz gibi az önce hani bunun için tabii daha çok vakit ayırmak lazım ve biraz daha erken zamanda başlamak lazım. Bazen mesela çiftler e, arkadaşlarıyla birlikte geliyorlar veya e, o stüdyomuzdan dansçı arkadaşlardan destek alabiliyorlar. Ee, örneğin grup halinde yapılan bir zeybek olabiliyor veya geleneksel oyunlarımızdan, danslarımızdan biri tercih edilebiliyor. Bazen bu farklı olabiliyor. Örneğin bir vals koreografisi birkaç çiftle birlikte yapılabiliyor. Ee, onun dışında farklı dans çeşitleri tercih edilip yine dediğim gibi daha kalabalık bir grup halinde tercih edilebiliyor. Bunların hepsi mümkün ama dediğim gibi hani bu hazırlığı yapmak için biraz daha fazla süreye ihtiyaç var. O yüzden çiftler eğer böyle bir şey düşünüyorlarsa çok geç kalmadan ve kimlerle bunu yapacaklarını belirleyerek başvurmalarında fayda var.
Peki son olarak çiftlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Çiftlerimize özellikle şunu tavsiye etmek istiyoruz. Çok güzel bir organizasyon. Yıllarca bunun için hazırlandınız. En ince detayına kadar düşündünüz ve dansın da çok güzel olmasını istiyorsunuz. Beklentileri çok üste taşımamak lazım. Bazen çünkü YouTube videoları da profesyonel dansçılar da yanıltabiliyor. En güzel dans sizin güzel hissedip misafirlerin de güzelce, yani sizi beğenerek seyrettiği bir danstır. Doğala yakın gözükmesi, hatta doğal olması lazım. Hazırlanan koreografilerde genelde biz doğala yakın, hani böyle seyrettiğinizde çalışılmışla çalışılmamış arası ama çok şık, güzel figürler, figürleri gösteren koreografiler en güzel aslında koreografiler oluyor.
Benim de tavsiyelerim, yani Çetin Hoca'nın dediği gibi hani önemli olan e, çiftin doğal görünmesi. Zaten genel olarak çiftler geldiği zaman birazcık akıllarında bazen videolarda görün, gördükleri çok güzel örneklerin dışında bazen de kendi gittikleri düğünlerde bazı çiftlerin oldukça yapay ve gergin göründüğünü ve öyle olmak istemediklerinden bahsettiklerini duyuyoruz. Bizim de zaten okul olarak özellikle istediğimiz çiftin doğal görünmesi.
Bence düğün dansında en önemli kriter bu olmalı. Doğal görünmeli. Yapılan dansın seyirci tarafından, konuklar tarafından keyifle seyredilmesi. Yani seyredenlerin aa ne kadar işte yapmacık ya da ne kadar işte hazırlanmışlar e, dememelerini istiyoruz. Bunun için de zaten e, koreografileri hazırlarken özellikle çiftlere göre e, uygun olan dansları seçiyoruz ve çok zor olmayan şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Çünkü bizler dansta profesyonel olmamıza rağmen biz bile kendi düğünlerimizde koreografilerimizi çok zor yapmadık. Yani daha e, o güne ait stresimizi arttıracak değil de tam tersine mutluluk verecek, keyif verecek, seyredenlere de keyif verecek koreografiler hazırlamaya çalıştık. Bizim tavsiyemiz genel olarak doğal olması ve doğal olması için de gerekli çalışmaları yapıyoruz zaten. Çifte hem e, dans olarak hem de psikolojik olarak buna hazırlıyoruz. Bunun
Zaten birlikte seçim yapılıyor, müzik seçimi. Eğitmenimiz yönlendiriyor. Yani biz yirmi senelik okuluz, her hafta onlarca düğün dansı yapıyoruz. Dolayısıyla ne yapı-, ne yapılacağı belli aslında. Hani nasıl çalıştıracağımız da belli. Sadece sizden istediğimiz şu, buraya geldiğinizde rahat olun, e, derslerde rahat olun, eğlenmeye çalışın, mutlu olmaya çalışın.
Zaten düğünde
Mutlu olursanız da en güzel dans, en güzel düğün aslında odur.
evet.
Çünkü fotoğraflarda mutlu çıkacaksınız, videoda mutlu olacaksınız. Bir figürü nasıl yaptığınız değil de nasıl hissettirdiğiniz aslında yüzünüzdeki o ifade çok daha önemli.
Evet, çünkü genel olarak siz ne hissediyorsanız karşı tarafa o geçiyor. O yüzden yaparken keyif alırsınız, kendinizi iyi hissederseniz karşı tarafa da aynı şekilde bir etki yaratırsınız. Ee, birçok çift dediğimiz gibi hani dans etmeden başlıyor. Daha önce bir dans geçmişi olmadan düğün dansını e, alıyorlar ve hatta birçoğu da daha sonrasında dansa devam ediyorlar.
Evet.
Eklemek istediğim bir de şu var. Ee, biz düğün dansı dersi alan çiftlerimize e, dersleri bittiğinde ufak bir bilgilendirme kağıdı veriyoruz. Bu burada yazanları da hemen bir hatırlatmak istiyorum. Çünkü derslerimize katılamamış olan çiftler için de tavsiye olabilir bunlar. Ee, örneğin düğününüzü, daha doğrusu düğün dansınızı yaptığınız e, pistin e, kontrolü çok önemli. Çünkü siz dans ederken pistten geçen bir garson ya da piste çıkan başka biri ya da bir çocuk e, düğün dansınızda verdiğiniz emekleri boşa gitmesine sebep olabilir. Çünkü bir anda dikkatler o tarafa çekilebilir. O yüzden mümkün olduğu kadar pistin etrafına arkadaşlarınızdan birkaç görevli e, belirleyin ve piste giriş çıkışları kontrol altında tutun. Ee, onun dışında müziğin başında muhakkak e, olan kişiye dansa başlamadan önce müziğin sesini açmasını ve siz işaret verdikten sonra müziği başlatmasını e, öneriyoruz. Onun dışında volkanlar özellikle düğünlerde organizasyonlar tarafından çok tercih ediliyor ama bizim e, özellikle çiftlere tavsiyemiz dans esnasında mümkünse volkanları çok kullanmayın. Çünkü dumanlar ve e, kıvılcımlar e, dansınıza zarar verebilir, hatta gelinliğe zarar verdiğini de duyuyoruz. E, ve o dumanlar görüntüyü engelliyor. Siz dans ederken oluşan duman görüntüyü bozabiliyor.
Ee, buraya gelmeden önce, program yapmadan önce bir müzik seçimi yapabilirsiniz. Bilgi de alabilirsiniz. Ankara Düğün Dansı nokta com, oradan bilgi alabilirsiniz. Ya da YouTube'da Latino Dans olarak kanalımız var. Kanalda örnek düğün dansı müzikleri var. Örnek düğün dansları var çiftlerimize yaptırdığımız. Onları seyredin. Müzik, müzikleri dinleyin. Kafanızda aşağı yukarı müzik seçimi, dans seçimi oluşabilir. Ama onun dışında bol bol da, e, düğün dansı müziği ya da kullanmak istediğiniz müzikleri YouTube'da dinleyebilirsiniz.
Bunun dışında çiftlere keyif almalarını diliyorum. Ee, özellikle düğünlerinde eğlenmelerini tavsiye ediyorum. Düğün danslarını yaparken de e, hissettikleri o keyfi e, seyircilere geçmesini diliyorum. E, hayatlarında da mutluluklar diliyorum.
Tüm evlenecek çiftlerimize mutluluklar dileriz.
Bugün düğün dansı ile ilgili en çok merak edilen konulara girdik. Sizin de aklınızda sorular varsa aşağıya yorum olarak yazarsanız daha sonraki bir videoda bunları cevaplamaya çalışırız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.